Hoca ben görmedim ya.
Binanın en üstteki balkon var ya.
Evet.
Onun alt sıvaları düştü de.
Ha, şurada var ya çocuk düştü diyorlar.
Yok yok.
Vallahi aklımız gitti ha. Çocuk düştü deyince.
Geçen 2-3 gün önce de gene aynen sadece sıva düştü, araba iki araba düştü.
Sıvalar mı düştü sadece? Orayı çek Tolga sen.
Bu arabaların üstüne düştü. 2-3 gün önce gene.
Oo, arabanın üzerine mi düştü?
Aynen ondan zaten ses geldi ya bayağı.
Aa,
Allah'tan alttan biri geçmedi.
Bizim arabaya düştü, arabanın camı patladı.
biz şeye düştü zannettik.
2-3 gün önce de birinin üstüne gene burada düştü bu caddede.
O binada sürekli kopuyor yani. Geçen de koptu bizim araba.
Oo, Tolga git o arabanın üstünü çek gel Tolga.
Camı patlattı araba.
Arabanın üzerine çek gel.
2-3 gün önce ben Instagram'da gördüm. Gene Torbalı'da burada. Bu cadde
Allah Allah.
BMW işte bizim arabaya camı patlattı.
üstünde bir yerde. Aynen.
Tolga gel. Yapıyordum. Tanık oldum ben de sizin gibi ya. Hayat nasıl gidiyor diye soru soruyorum. Keyifler nasıl?
Hayat bok gibi gidiyor.
Neden?
Çok güzel değil.
<laughs> Neden?
<laughs> Ekonomimiz kötü. <laughs>
Hayatına 10 üzerinden kaç puan veriyorsun?
Nasıl?
10 üzerinden kaç puan veriyorsun?
Sıfır veriyorum.
Neden?
Abi kötü, ekonomi kötü, geçinemiyoruz, hayat kötü, şartlar kötü, geçim zor, üç tane çocuğa bakmak zor diyorlar ya. Her şey zor. Açık ve net.
Bak, direkt verdin her şeyi zaten.
Direkt, direkt.
Sen ne diyorsun?
Ben hiçbir şey demiyorum abi. O her şey ortada zaten.
Her şey ortada diyorsun.
Evet.
Altına imza atar gibi konuştun.
Evet, o benim dayım.
<laughs> Tamam. Aldım o zaman. Aile olarak aldım sizi.
Al.
Teşekkür ederim. Görüşürüz. Eyvallah. Merhaba abi. Nasıl gidiyor? Keyifler nasıl?
Ya iyi oldu.
Abi ben hatırladım seni. Burhan değil mi senin adı ya? Burhan abi.
Evet. He.
Sen beni hatırlıyor musun?
Hayır.
Ben seni hatırlıyorum abi. Nasıl gidiyor keyifler?
Ne yapıyorlar bunlar oğlum?
Abi bir şey olmaz, seni paylaşırım, ne olacak ya?
Beni paylaşma bir yerde.
Abi sıkıntı yok.
Neden?
Beni de paylaşsın, ne olsun?
Hayır.
Aynen.
Hayır.
Hayat nasıl abi? Keyifler nasıl?
Çok güzel, her şey güzel.
Hemen geliyoruz abi.
Harika. Çatılar uçuyor, onları seyrediyoruz bak.
Hayatına 10 üzerinden kaç puan veriyorsun?
10.
10.
Tabii mükemmel bir hayatımız var bizim. Vallahi. Ha?
Biraz ironi yapıyormuşsun gibi geldi bana.
Güzel güzel, her şey güzel.
Her şey güllük gülistanlık.
Çok güzel oldu. Tabii canım ya, ülkenin hali mükemmel. Sen farkında değil misin?
Anlamıyorsunuz. Değilim abi, merak ediyorum. Ortalamayı alıyorum ya, şaka bir yana.
İyi iyi, ülkenin hali güzel.
Her şey yolunda diyorsun.
Her şey yolunda, harika gidiyor.
Allah bugünleri aratmasın. <laughs>
Arayacağız zaten. Bugünler bir şey değil. Daha arayacağız. Daha hiçbir şey aramadık.
Abi ya.
Arayacağız. Yeni başlayacağız.
Var mı gençlere bir tavsiyen?
Vallahi bence hemen ülkeyi terk etsinler.
<laughs> Ya Buran abi.
Benim geçti, benim zamanım geçti. Ben gideyim bak, ben çocuklarıma hemen vatandaşlık aldım.
Hı?
Başka ülkesinde de yaşasın diye. Pasaportlarını çıkardım. Şimdi imzalarını atmalarını bekliyorlar. Eğer alabilirsem hemen çocuklarımı da ülkeyi terk ettireceğim. Hiç o kadar net yani.
O kadar.
Ona aynen.
Cansın abi. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hadi bakalım.
Eyvallah, sağ olasın. Görüşürüz bro.
Terlisin lan, boş ver. Aa, ter değilmiş, gölge. Oğlum ne oldu lan sana? Terminator olmuşsun.
Murat abi nasılsın?
O öbürü de geliyor bak arkadan. Esir aldınız memleketi. <laughs> Ne yapıyorsun?
Dostum ne haber?
İyi. Deadlift mi? Squat mı? Ne yapıyorsunuz? Belinize takmışsınız.
Valla biceps triceps ya bakma.
Ay ortalığı. Bicepsine mi bel takıyorsunuz?
Ne zaman röportaj yapacağız Murat abi?
Hemen gel şimdi, çık dışarı.
Abi ya bu arada.
Çıkarma çıkarma, olduğu gibi gel.
Gel gel.
Kameraman gel. Röportaj yapıyorum. Hayatla ilgili soruyorum. Gel kanka sen de. Gel. Bedocuğum sen harbiden çok irileşmişsin ya.
Merhabalar. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Nasıl, keyifleri, iyi misin?
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Sizi sormalı.
Hayatı nasıl diyorum öncelikle.
Evet, stabil standart.
Nasıl geçiyor?
Ümitsiz.
Ümitsiz.
Evet.
Yorumum bu yönde.
Yorumum bu yönde. Geleceğe dair inancımı kaybettim.
Abi üzücü ya. Ne zaman oldu bu?
<laughs> 2015.
<laughs> Ne zaman kaybettik?
2015'te kaybettim.
<laughs> Oğlum bayağı olmuş aslında ya.
Evet.
Toparlayamadım ondan sonra peki. Yani tekrar gelmedi mi o umut?
Yani ülkenin genel durumuna baktığımız zaman gelmesi pek mümkün gibi gözükmüyor diye düşünüyorum.
Peki hayatına 10 üzerinden kaç puan verirsin? Şu an yaşadığın hayat tamamını kapsayarak söylüyorum.
Bir altısı var bence.
6 var. 4'ü nereden kırdın?
Ekonomi.
4 tamamıyla ekonomi mi?
Kesinlikle ekonomi.
Oo, bayağı büyük bir bölüm ayırdın ona ya.
Evet. Rahat yaşamak için
Peki bu ülkenin bir genci olarak genç kardeşlerine, arkadaşlarına bir mesajın var mı?
yani pes etmemelerini ümit ediyorum ama çok iç açıcı şeyler de olmuyor maalesef. 15 bin öğretmen atanacak. Ben de bir öğretmen adayı olarak. Sistem değişti, AGS geldi vesaire. Eğitimle alakalı olan kısımda çok başarısız olduğumuza inanıyorum.
Evet, maalesef. Üniversite artık üzüyor beni. Üniversiteye giden kardeşlerime de üzülüyorum. Neyse, bu ülkeye kurye de lazım kardeşim.
Ya çok haklısınız, evet.
Anladın mı? <laughs> Kurye de lazım bu ülkeye. Teşekkür ediyorum katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Çok sağ ol. Eyvallah.
Teşekkürler.
Ozancığım konuşacak mısın?
Kanka valla.
<laughs> Bir kurye de sen ol be.
Soru ne kanka?
<laughs> Hala hayatla ilgili soru soruyorum ya. Hayat nasıl gidiyor diye, hayatına kaç puan veriyorsun diye.
Genel böyle yani anladım. Anladım.
Ya çünkü siyasetten tamamıyla merak ediyorum.
İnsan psikolojisi falan şu an genel olarak insanlar hani ne durumda ya da genel olarak hani
O analizi yapıyorum. Yani nasıl hikayeler çıkacak onu merak ediyorum.
anladım.
Yani kimden ne çıkacak?
Anladım. Anladım.
Ben sadece nasılsın diyorum. Gelen cevaba göre bir şey söylemek isteyen varsa o anda bir şey söylüyor.
Anladım.
Ya da tamamıyla iyi, kötü, 10 numara, 5 yıldız, ülkeden kaçın.
Derdini varsa bir şey sıkıntısı anlatıyor. Okey. Konu oradan açılıyor yani anladım.
Evet, herkesin bir yorumu var bununla ilgili. Sen bir şey söylemek ister misin?
Vallahi kankam ben <laughs> inan yok ondan ziyade biraz böyle hani konuşacak şeyim yok ya vallahi.
Yok, problem değil ya. Asla. Yok be, biliyorum ya. Bana da oluyor bazen.
Yorgunluk var üstünde.
Vedo
Ben her zaman konuşurum abi.
Aha bu arada geleceksen cidden gel.
aynen. Bu arada çok iyi olmuşsun abi. Bak, formunu çok beğendim.
Çok teşekkür ederim abi. Allah razı olsun.
Nasıl adam formu?
Formunu çok beğendim. Maşallah vardı.
Maşallah.
Sakatlık vermesin Allah.
Amin abi.
Öpüyorum, görüşürüz, görüşürüz.
Kolay gelsin.
Ya eyvallah.
İsmi de çıksın.
Abi ne yapıyorsun?
<laughs> Ne yapıyorsun şimdi, nasıl gidiyor? Dur şimdi soru soruyorum.
İyi Allah'a şükür.
O moda geçiyorum hemen.
Ne sorusu abi?
Hayatın nasıl gidiyor diye soru soruyorum.
Şükür abi.
Nasıl keyifler?
Yuvarlanıp gidiyoruz abi.
Sen nasılsın peki?
İyiyim abi.
Mutlu musun?
Neşemiz yerinde Allah'a şükür.
Çok güzel. Hayatına 10 üzerinden kaç puan veriyorsun?
9.
9. Bir puan neden kırdın?
Nazar boncuğuz.
Wow. Hayatın o zaman iyi bayağı. 9 diyorsan her şey yolunda, keyifler yerinde.
Şükür yani. Allah'a şükür abi.
Aa, çok sevindim. Var mı gençlere bir tavsiyen, bir söylemin?
Atılgan olsunlar, girişken olsunlar abi.
Hayatın tadını çıkarsın.
Aynen öyle.
Güzel. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Eyvallah, bu kadar. Sen açacağım. Küçük bir yer al. Gidiyorum ben.
Hadi gel ya, nereye gidiyorsun ya?
Röportaj yapıyorum. Böyle caddeye boyu gideceğim. Ayrancılarda yaptım. Geldim meydanda yaptım. Gidiyorum, durmuyorum. Sonra Ayrancılardan yaptım geldim.
Ayrancılara kadar yürüyecek mi?
Nasıl gidiyor? Keyifler nasıl?
Şükür idare ediyoruz ya, çalışıyoruz.
Her şey yolunda mı?
Yani yolunda iş güç.
Sen nasılsın?
Vallahi iyiyiz.
Koşturmaca.
İyi. Siz nasılsınız?
İyi valla, ben de her şey yolunda. Hayatına 10 üzerinden kaç puan veriyorsun?
Hayatıma 10 üzerinden 8 veririm ya. Yani şükür.
Neden 8?
Ya hayat güzel.
Hı hı.
Yaşamaya değer.
2 puan neden kırdın?
Ya 2 puan işte bu aralar böyle insanlar mutsuz.
Hı hı.
Ondan kırdım yani. Yoksa Allah'a şükür bir sıkıntımız yok yani.
Sen burada pide, lahmacun ve pide yapıyorsun değil mi?
Aynen, aynen, aynen. Öyle kendi yağımıza kavruluyoruz ya. Yıllardır.
İnsanlara lahmacun ve pide ile ilgili bir şey söylemek ister misin?
Evet. Yani şöyle bir kampanya da yaptık.
Güzel.
Herkes yesin diye.
Aynen.
Yani ekonomik sıkıntılar da var tabii.
<laughs> Güveniyor musun lahmacunla pidene?
Güveniyorum. Tamamen. Yani gelir.
Yiyen bir daha gelir mi?
O yüzden ayaktayız zaten.
O kadar eminsin.
Ramazan'da başlattık.
Hı hı.
Hala da devam.
Harikasın. Teşekkür ederim.
Öyle. İyi çalışmalar.
Eyvallah. Görüşmek üzere. Sağ olasın.
Görüşürüz. Bir şey ikram edeyim.
Metin'im işimiz uzun.
Vallahi.
Gideceğiz. Sonra gel, gel öldü.
Hayır hayır.
Gel gel gel. Gel röportaj yapıyorum ya. Ne yapıyorsun?
Ne röportajı?
Nasıl gidiyor? Hayatla ilgili soru soruyorum.
Ne sorusu soruyorsun?
Hayatın nasıl?
Bilmiyorum ki hayatım nasıl gitmemek için yemin etmiş gibi. <laughs>
<laughs> Mutlu musun?
Biraz.
Biraz.
Evet.
Peki o zaman hayatına 10 üzerinden kaç verirsin?
10 üzerinden şu sıralar 7 falan veririm ya.
7.
Tabii tabii. Hani ama beni mutlu etmek için de en az 10 olması lazım. <laughs> Öyle düşünün.
Peki 3 puanı neden kırdın? <laughs> 3 puanı nereden kırdın?
3 puanı gidiş yolundan kırdım. Yanlış gittim.
Gidici oldu. Geri döndün mü peki?
<laughs> Yok, dönmedim.
Dönmedim.
Tabii canım, gittiğimiz yolu dönmek için mi gideceğiz o kadar? Var mı öyle bir şey?
Peki bir tavsiyen var mı gençlere?
<laughs> Kaç yaş grubu için olacak?
Sen seç. Kendi yaş grubumuz için olabilir. Kendi yaş grubumuza ne söylemek istersin?
Ne söylemek isterim? Hayat kısa, kuşlar uçuyor, yaşayın yani.
Harika mı? Saba Tümer gibi gülüyorsun sürekli.
<laughs> Herkes aynısını söylüyor biliyor musun?
Öyle mi diyorsun?
Herkes niye bu kadar gülüyorsun her şeye? Ne yapayım?
Olsun, neşeni kaybetme. Her şeyini kaybet, neşeni kaybetme.
Doğru söylüyorsun.
Kendine çok iyi bak, gidiyoruz biz.
Sen de öyle. <laughs> Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay. Gidelim. Yeter be oğlum, çekme kardeşim diyorum.
Ne soracaksın ama ona Oo.
Öyle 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 önden vermiyor öyle. Hayatın nasıl gidiyor?
Zor bir soru geldi değil mi? Bir anda böyle ha, yıkıldın.
Evet. <laughs> Bir yandan
Nasıl gidiyor?
çok yorucu. Hem okul hem antrenman. Bir yandan da okulun program işleriyle uğraşınca şimdi müzik yapıyorsun falan filan.
Hı hı.
Bilgisayar işlerinden.
Mutlu musun peki?
Yani
Hayatına 10 üzerinden kaç puan verirsin?
8,5.
8,5.
Buçuğu niye koydum bilmiyorum ama. <laughs>
Tamam. Neden kırdın peki?
Yani genellikle
Hı hı. O 1,5'u neden kırdın?
hayatımın çoğu zamanı güzel geçtiği için o çoğunluk orada.
Hı hı. Güzel o zaman.
O 2,5'tur artık 1,5'tur. O da geri kalan kötüler, işte kötü olaylar, onlar bunlar.
Bir yorgunluk payı mı verdin? Hı. Başımıza gelen sıkıntılar. İyi yine güzeldi.
Gündem olsun. Gündem çok yoruyor insanı.
Gündem çok yoruyor evet.
İnsanı sinir krize geçirtiyor.
Doğru. Bu konuda hemfikiriz.
Yani gerekirse biraz daha böyle devam ederse herkes böyle sosyal medya hesabını kapatıp ortadan uzaklaşacakmış gibi geliyor.
Ben de bazen öyle hissediyorum ama işim bu olduğu için kaçamıyorum ya genelde. Peki nasıl olarak genel olarak iyi hissediyor musun?
İyi hissediyorum.
İyi, çok sevindim. Sen nasıl hissediyorsun?
Son bir iki haftadır iyi hissediyorum.
Neden? Öncesinde ne oldu?
Çok şey var abi ya başımızda.
Vallahi. Umarım düzeltebileceğin şeylerdir ya.
Ya çoğu düzeliyor.
Aa, çok sevindim. Peki sen 10 üzerinden kaç verirsin? Son 2 haftayı da baz alarak.
Son 2 haftayı baz alırsam ben de 8.
8.
Hı hı.
2'yi neden kırdın?
Ki bazı şeylerden emin değilim de.
Yani gelir geçer olaylardan.
Evet. Sıkıntı yok.
Tamamdır. Teşekkür ederim katıldığınız için.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Hadi iyi bak kendine.
Siz nasılsınız?
Nasıl keyifler?
Çok şükür idare ediyoruz.
Hayatın nasıl gidiyor?
Sıkıcı biraz yani.
Neden?
Ne bileyim bir tadı yok, tuzu yok.
Mutlu musun peki?
Mutluyuz valla çok şükür mutluyuz ama sıkıcı.
Mutlusun ama baharatlar eksik biraz.
Baharatlar biraz eksik yani.
Peki hayatına 10 üzerinden kaç veriyorsun?
4 veririm ya.
4 mü? O bayağı mutluyum dedikten sonra düşük oldu ama bu. 6'yı niye kırdın?
Ama şimdi şöyle orantısız şeyler var.
Tamam, senin yorumunu istiyorum.
Mesela bir yandan düz gidiyor, bir yandan ters gidiyor.
Hmm.
Oyunun ortasını bulamıyoruz. Ondan dolayı kararsızız.
Dengeyi bir türlü yakalayamadın.
Dengeyi bir türlü yakalayamadık.
O yüzden 4 diyorsun. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Eyvallah. Aa, olur mu? Açacağım seni. Kabin mi? Ne bu?
Ses bombası abi.
Tamam aynı şeyde kabin ya. Çalmıyor mu? Kim bekliyor burada?
Babama.
Nasıl gidiyor hayat? YouTube'a video çekiyorum. Keyifler nasıl? Aa. Bir an buradan çalacak zannettim ya. İyi bir şey diyor mu? Gidiyoruz biz. Eyvallah hadi. Bir görüntü böyle. Baba oğul. Nasıl gidiyor hayat?
Aa iyi gidiyor. Nasıl gitsin ya?
Keyifler nasıl? Evet, dur babayla konuşayım sonra seninle konuşalım. Sen ne söylemek istersin? He? Dur ısırma <laughs> öyle bir şey değil o. Hayatına 10 üzerinden kaç puan verirsin?
Anlamadım.
Hayatına 10 üzerinden kaç puan verirsin?
50.
50. Hocam beni mahvettin şu an. Kilitledin beni.
Ne demek?
Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Çok sağ ol.
Burada çekmiştik ileride. Motorla gidiyoruz Ecrin'le, yine böyle baktık gün batımı çok güzel. Dedik ki hemen bunu videolar. Aha bu ne be? Sıra ne? Sıra bensem eğer anneme sarıl ve bu şehri yak. Oha çok iyiymiş. Kadınlarla ilgili galiba. Evet sevgili dostlar selam. Ben Murat. Kiminiz tanıyor kiminiz tanımıyor. Bugün Torbalı'da gezindik. Torbalı çarşısında esnaflara, insanlara, karşımıza çıkan, bizimle diyalog kuran herkese bir nasılsın dedik. Çünkü artık siyasi sorular sormaktan ya da farklı sorular sormaktan ziyade gerçekten insanların nasıl olduğuyla ilgili, mutlu olup olmadıklarıyla ilgili sorular sormak istedik. Hem bu şekilde kısa bir sosyolojik bir analiz yapmış gibi hissettik kendimizi. Hayatlarına 10 üzerinden kaç puan verdiklerini sorduk. İşte komik cevaplar aldık, sistemler aldık, şikayetler aldık. Bu şekilde insanlarla bağ kurmaya ve kurduğumuz bağı güçlendirmeye devam ediyoruz. Bize bu yolda gösterdiğiniz ilgi, destek çok güzel. Bunu her zaman hissettik. Her zaman da hissetmek istiyoruz. O yüzden şimdiden hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bizi yalnız bırakmadığınız için, bu yolda her zaman yanımızda olduğunuz için teşekkürler. Gerçekten halkın sesi olmak istiyoruz. Halkın yararına bir şeyler yapmak istiyoruz. Bir avuç genciz ancak büyük işler yapma hayalleri olan gençleriz. O yüzden hepinize şimdiden teşekkür ediyoruz. Sağlıcakla, sevgiyle kalın.